AutoCAD'de çizim penceresinin kontrolünde kullanacağımız araçlardan biri View Cube'dir. View Cube çok sıklıkla başvuracağımız bir araç. View Cube'nin detaylarına biraz bakalım. Buradaki View Cube üzerine gelip de buradaki ev simgesine tıkladığımızda standart bir perspektif bakış açısıyla sahne konumlandırılır ve bu şekilde nesneleri ve da sahneyi görüntülersiniz. Dediğim gibi şurada kısmı World UCS yapmayı ihmal etmiyoruz. View Cube aracında her çeşit yönden bakabileceğiniz düğme ve komutlar var. Mesela üst görünüşten bakmak istiyorsanız nesneye buradaki üst kısımda tab yazan butona tıklamamız yeterli. Eğer ön görünüşten bakmak istiyorsanız front, bu tarafa tıkladığınızda right, sağdan bakış gibi. Tekrar perspektife dönelim. Mesela doğudan, batıdan, kuzeyden bakış gibi tamamen perspektifi, farklı perspektifi açılar olabileceği gibi ön görünüş ile yan görünüş ve üst görünüşün kesiştiği perspektif açısından bakmak gibi bir sürü açıdan bakmaya imkan sağlayan bir araç. Bunun yanında çok ufak bir buton var. Bu butonda paralel seçeneği var, perspektif seçeneği var. Eğer perspektif yaparsak nesne paralel perspektif modundan çıkarak tamamen perspektifi moda geçer. Şu şekilde. Aynı işlemi buradan da erişebilirsiniz arkadaşlar. Şuradaki menüye tıkladığınızda buradan da paralel veya da perspektif olma durumunu seçebiliyoruz. Yine butona tıklayalım. Veyahut da buradaki buton üzerine sağ tıkladığınızda View Cube Settings diye bir ayar penceresi çıkıyor. Burada neler yapabileceğinizi, işte nesnenin konumundan tutun, View Cube dediğimiz bu aracın konumundan tutun, View Cube'nin büyüklüğünden tutun, işte geçirgenlik değerlerine kadar her türlü ayarı yapabileceğiniz bir kısım. Bunları bu şekilde değiştirebilirsiniz. Büyüklüğünü ayarlayıp küçültebilirsiniz. Bakın şu anda çok küçüldü. Normal yapalım. Gibi bu ayarları kontrol edebileceğimiz bir araç. Dediğim gibi View Cube bu açıdan çok kullanışlı bir araç. Yine View Cube'yi kontrol edebileceğiniz diğer bir menü ise View menüsü. View menüsü Ribbon şerit menüsünde View tabıyla isimlendiriliyor. Burada UCS ikonunuzu da gizleyebiliyorsunuz. İsterseniz açıp kapatabiliyorsunuz. Dikkat ederseniz UCS ikonumuz burada. UCS ikonunu şu anda kapatıp açtım. View Cube'yi açıp kapatabilirsiniz. Navigation bar'ı açıp kapatabilirsiniz.
Diğer ayarları buradan da yapabilirsiniz. Yani dilerseniz pencereyi az önce burada yaptığımız gibi bölebilirsiniz farklı kısımlara. Diğer dosyalar arasındaki geçiş, eğer başka bir dosya varsa bunları görüntüleyebilirsiniz. Tile vertical dedim. Mesela diğer dosya altta görüntülendi. Tile vertical, tile horizontal, bu şekilde dosyaları görüntüleyebilirsiniz. Cascade bu şekilde aşama aşama pencereleri üst üste koyarak görüntüleniyor. Yine ufak bir detay arkadaşlar. Tam ekran yapalım. Buraya tıkladığımızda tam ekran yapıyoruz. Layout tablarını burada kapatabilirsiniz. Altta görmüş olduğunuz gibi layout tabları kapatıldı. Veyahut da file tabs, yani şuradaki üst kısımda görünen bu tabları buradan da kapatıp açabilirsiniz.